Herkese selam arkadaşlar. Yine kolay ama etkili bir Photoshop eğitimiyle karşınızdayım. Bugün sizlerle fotoğrafınızı çekerken eliniz mi titredi? Hiç sıkıntı yok. Bu videoyu izledikten sonra hareketli fotoğraflarınıza son. Küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Sayfama abone olursanız çok sevinirim. Hatta şu an tam zamanı. Abone tuşuna basın ve videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bu fotoğrafa ulaşmak istiyorsanız aşağıda linkini bırakıyorum. Siz de fotoğrafa ulaşarak benimle birlikte hareketli fotoğrafı düzeltebilirsiniz. İlk önce fotoğrafıma geliyorum. C T R L J'ye basarak üstte kopyasını oluşturuyorum. Filtreleme kısmına gelerek keskinleştirmeden sallantı azaltmaya tıklıyorum. Siz de bu kısımlar, burası tiklidir, burası kapalıdır. Bu tiki kaldırıyorsunuz. Gelişmiş ayarlardan bunu nereye uygulayacaksınız oraya götürüyorsunuz. Şu an render alıyor. Bekliyoruz. Alacak inşallah. Sonra şunu biraz azaltabilirsiniz. Şöyle yüzde yirmilere falan çekersiniz. Tamam'a tıklıyorsunuz. Ve aradaki farkı görebilirsiniz. Yeni bir katman oluşturuyorum. Klonlamaya geliyorum. Ve akışı yüzde elli yapıyorum, yani benimki gibi. Buradan geçerli ve alta tıklıyorum. Biraz yaklaşıyorum. Alt tuşuna basıyorum. Buradan klonlamak istediğim kısmı alıyorum. Sonra çiziyorum. Buradan alta basıyorum. Burayı çiziyorum. Alta basıp klonluyorum. Sonra buraya çiziyorum. Aynı şeyi buraya uyguluyorum. Alt tuşuna basıyorum. Sonra burayı klonluyorum.
Ve hareketli fotoğrafımızı düzeltmiş olduk. Böylelikle videonun sonuna geldik. Hala abone olmadıysan kanalıma abone olmayı unutma. Video yararlı olduysa beğenmeyi, yorum yapmayı unutma. Diğer videoya kadar sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.